Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci videomu çekiyorum. Bugün pitbulllar hakkında bilmediklerinizi ya da yanlış bildiklerinizi sizlere doğru olarak aktarmaya çalışacağım. Bu bizim küçük oğlumuz Pars. Kendisi 5 aylık pitbull terrier. Bir de bunun ablası var, kedi Pia'mız. Pia'nın da ablası var Tara, 14 yaşında, o da pitbull terrier. Çok ağır olmuşsun be oğlum ya. Kucağa oturamıyorsun artık. Bir de kuşumuz var, Güllü. Size onun ne kadar psikopat olduğunu göstereceğim. Pitbull'lara psikopat diyorsunuz ya, tehlikeli diyorsunuz ya. Asıl tehlike şu kabinin içinde. Onu kapattık oraya şu an. Çok fazla ötüyor çünkü. Son zamanlarda Gaziantep'te yaşanan bir pitbull saldırısı maalesef hepimizi çok üzdü. 4 yaşında bir kardeşimiz pitbull'un saldırısına maruz kaldı. Burada suç tamamen pitbull'un sahibinde. Ağızlıksız dolaştırdığı için, onu yanından ayırdığı için, tasmasını tutmadığı için maalesef 4 yaşında kardeşimiz o köpeği sevmeye geldiğinde pitbull'un saldırısına uğradı. Hepimiz çok üzgünüz. En yakın zamanda inşallah sağlığına kavuşur. Allah'tan ona acil şifalar dileriz. Onun haricinde bu konu hakkında biraz da değinmek istiyorum açıkçası. Biz yıllardır söylüyoruz bunu. Pitbull'larda suç yok veya diğer ırklarda hiçbir şekilde suç yok. Tamamen suç sahiplerinde. Sahipleri nasıl yetiştirirlerse öyle oluyorlar. Biz her zaman köpeklerde arıyoruz suçu fakat suç tamamen sahiplerinde. Sahipleri onları nasıl yetiştirirlerse onlar da o şekilde oluyorlar. Bir insan gibi düşünün. Yani bir bebeği nasıl yetiştirirsen büyüyünce de o şekilde olur. Benim annem beni düzgün yetiştirmiş. Ben de düzgün bir insan olmuşum. Bir çocuğu bile yani 5 yaşında şuna vur, şunu tut, şunu çal derseniz kötü bir insan olacaktır. Topluma kötü bir birey olacaktır. Bunlar da böyle. Aslında bunlar çok masum, çok sakin. Kimsenin hani tavuğuna kış diyecek hayvanlar değiller. Değil mi oğlum? Ver bir öpücük babaya. Ver bir öpücük babaya. Oh, ben de seni yerim. Ben de seni çok seviyorum. Zaten bildiğiniz üzere pitbulllar yurt dışında birçok bebek bakıcılığı olarak görev yapmaktadır. Özellikle Amerika'da ve İngiltere'de. Bu sadece bizim ülkemizde kötü bilinen bir ırk. Adı çıkmış 9'a iner mi 8'e? Basın ve medya bunu çok büyütüyor, abartıyor. Pitbull vahşeti şöyle, pitbull dehşeti şöyle, pitbull şöyle ısırır, şöyle canavar böyle. Öyle bir şey yok. Kafanıza göre haber yapamazsınız. Buna biz basın özgürlüğü demiyoruz. Yanlış bilgi veriyorsunuz insanlara. İnsanlar yanlış bilinçlendiği için de bu ırklardan korkuyorlar. Aslında korkulacak hiçbir şey yok. Benim eşim köpekten çok korkuyordu. Biz Pars'ı almaya gittik. Ondan sonra getirdim onu eve. O kadar çok sevdi ki köpekten korkan eşim o kadar çok hani bayıldı ki bu ne ya dedi. Bu nasıl bir tatlılık, bu nasıl bir bebek, bu nasıl güzellik dedi. Ve şu an Pars 5 aylık, Yani hiçbir şekilde korkmuyor. Bir daha da korkmayacak hiçbir şekilde. Ön yargıyla kesinlikle yaklaşmayalım. Sadece yapmamız gereken onlara sevgiyle yaklaşalım. Onlara güzellikle yaklaşalım. Biliyorsunuz kimsenin damarına basılmadığı sürece kimse hav yapmaz. Bu insan için de geçerli. Yani bir insanı kızdırdığınızda da size verecek tepkisi zaten bellidir. Hayvanlar için de böyle. Son zamanlarda çıkan yasalar, çip taktırma ve kısırlaştırma olayları ortaya sunuldu. Ben bizzat kendim olarak kesinlikle karşıyım. Eminim ki benim gibi hayvanseverler ve canlarına bu kadar değer verenler de karşıdır. Çünkü kimse köpeğinin kısırlaştırılıp o acıları çekmesine maruz kalamaz yani. Kimse ona dayanamaz. Zaten insanlıkta da biraz vicdan varsa eminim ki kısırlaştırma yoluna gitmeyecektir. Kanun gereği biz de Pars'ı 1 yaşından sonra kısırlaştıracağız mecburi olarak. Tabii ki de gönlüm hiçbir şekilde el vermiyor. Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü cezalar çok fazla ağır olarak sundular bizlere. Oysa ki bunların hiçbir suçu yok, hiçbir günahı yok. Dediğim gibi böyle bir saldırı durumunda, böyle bir olay durumunda sahibine gerekli fazlasıyla ceza verilmeli. Biz buna karşı değiliz ki. Yani ağızlık takılsın okey. Biz bunu takarak zaten gezdiriyoruz. Tasması tutulsun, zaten tasmasını hiçbir zaman bırakmıyoruz. Ama dediğim gibi hani böyle bir adli vaka yaşandığında devletin buna yapabileceği tek şey sahibine ağır cezalar verdiğinde bu sefer hiçbir pitbull bakan birey bu tür saldırgan yetiştirmeyecektir. Ama bu cezalar verilmediği için sorumlusu her zaman bu yavrular oluyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu yasa çıktıktan sonra insanlar köpeklerini doğaya salmaya başladı. Bu daha tehlikeli. Sadece pitbull için değil, hani her ırk için de geçerli, her köpek için de geçerli. Doğaya salındıktan sonra köpek kendini daha yalnız hissediyor ve daha savunmasız hissediyor. Bu sefer saldırı içgüdüleri daha fazla ortaya çıkıyor ve bu tür durumlarda adli vakaların daha fazla artacağından hiç şüphem yok. O yüzden benim tavsiyem kesinlikle yavrunuzu, köpeğinizi dışarıya salmayın. Evet biliyoruz cezaları çok ağır ama bununla ilgili bir sürü kişi mücadele ediyor. O mücadeleden vazgeçmeyecektir eminim, biliyoruz. En yakın zamanda her şey düzene girecek. O yüzden kesinlikle yavrularınızı dışarıya bırakmayın. Onları sahipsiz bırakmayın. Çünkü onların bizlere şu an en muhtaç olduğu zamanlardayız. Bizler için çok önemli bir konu bu. O yüzden onların bize çok ihtiyacı var. Dışarıya salmak yerine bence gece gezdirin. Kimsenin olmadığı yerlerde gezdirin. İnsanların bulunmadığı alanlarda, parklarda gezdirin. Gezdirirken ağzınızı takın, elinizden tasmasını bırakmayın. Olabildiğince geç saatlerde dışarıya çıkartın. Tuvalet ihtiyaçlarını öyle giderin. Eminim bu süreç en kısa zamanda çözüme ulaşacaktır. Ben böyle inanıyorum. Sonuç olarak daha fazla uzatmayacağım bu konuyu. Ben size Pitbull'un özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Çünkü bununla ilgili YouTube'da çok fazla bilgi var. Yani Pitbull'un nasıl bakıldığından da size fazla bahsetmeyeceğim. Pitbull'ların bu şekilde olmadığını bilmenizi istiyorum. Pitbull'ların Sizin sandığınız gibi vahşi canavar falan değiller. Bu tamamen sahiplerle alakalı. Sosyal yetiştirseniz tamamen sosyal olurlar ve bildiğiniz bebekten hiçbir farkları yok. Bir çocuktan hiçbir farkları yok. Şu an uykusu geldi. <laughs> Uyumak istiyor. Onu da çok fazla tuttuk şu an videoda. Ama sizlere bunu göstermek istedik. Şu an 5 aylık Pars. Gördüğünüz gibi bebek gibi uyuyor. Kesinlikle ısırmayı olmayacak. Hiçbir zaman da o şekilde köpek yetiştirmiyoruz. Biz kulaklarını, kuyruklarını da kesmiyoruz. Bence hiçbir canlının kuyruğu, kulağı kesilmemeli. Yani düşünsenize sizin elinizin kesildiğini, kulaklarınızın kesildiğini. Bence hiç hoş değil yani. Doğru bir şey de değil. Allah çünkü böyle yaratmış. Özene bezene yaratmış. Son olarak söyleyeceklerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere ileride umarım daha güzel bilgiler vermek istiyorum. Şimdi uyku vakti. Birazdan uyuyacağız. Buradan kameraya da bir el sallayalım mı? Hadi gel sen de.